Çay iç, iyi gelir.
Geçer mi?
Geçmez. Acının içinden geçmezsen dışına çıkamazsın.
Ne şimdi bu çay falan? Ayrıca sen beni buraya niye çıkardın ki zaten?
Niye hiçbir acını kabul etmiyorsun?
Üf, yine başladı ya. Ben gidiyorum. Babam ne saklamış öğreneceğim.
Babanın bir dahili olduğunu düşünmüyorsun herhalde.
Kardeşimin de bir sevgilisi, arabası, muhtemel satıcı olduğunu düşünmüyordum ama bak.
Peki babanın gizli bir ilişkisi falan olabilir mi? Yani erkekler genelde bu yüzden susar.
Gençken belki. Kaptanken.
Kaptan mıydı?
Gemide kaptandı. Ama kaçakçılıktan suçlanınca Allah'ım. Allah'ım korkunç günlerdi. Hayatımın en büyük utanç duygusuyla tanıştım. Böyle yer yarılsın içine gir istiyorsun. Bir anda suratsız, umutsuz, babasız bir aileye dönüştüm. Herkes duyduğuna inandı. Ben hariç. Ben biliyordum babamın yapmadığını. Adinin biri dağıttı, geçti ailemizi. Tepemize bulutlar bıraktı resmen.
Babam hala çok öfkeli, içine içine akıtıyor zehrini. Kimseye göstermiyor ama ben görüyorum işte. Ben görüyorum. Koskoca gemi kaptanının Karaköy'de olta sallarken çektiği acıyı görüyorum. Yani babam yapmaz öyle şeyler. Yapsaydı ben anlardım. Başka bir kadın falan yok.
Başkası için kesin yapmaz dediğimizde başlıyor işte sınav. Hep de sınıfta kalıyoruz.
Haklısın. Hiçbir anlamıyormuşum, görmüş oldum ben de. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, belki de gerçekten bir kadın vardır. Ama bize hiç el kaldırmadı. Bak, dövmüş şimdi kardeşimi. Hem sen bana niye sorup duruyorsun ya? Ben soruyor muyum senin babanın kirli donlarını?
Cevabı bulmaya çalışıyorum Ceylin, yardım etmeye.
Acımı reddediyorum ben, duygusuzum ya. Ama utanıyorum işte. Kardeşimin çıkan gizli kirli hayatından sonra babamı çekiştirmek ağrıma gidiyor. Kusura bakma. Karışmasan iyiydi. Eğer babam aramızdaki durumu öğrenirse ben düşünmek dahi istemiyorum. Ne oluyor?
Sessiz, Ozan'la karısı burada.
E, ihbar ettik ya.
Bizi tanırlarsa ne olur biliyorsun değil mi? Evlerine gittiğimiz, gittiğim anlaşılır.
Onu peşime düşmeden düşünecektin.
Nereye gittiğini bilmiyordum Ceylin. Pars anlarsa dosyaya gizlilik kararı aldırır, bana da ihtar. Hadi yürü, çıkıyoruz emniyetten.
Hayatta olmaz. Sorgularını izleyeceğim. Görmedin mi ya geceliği? Kan vardı üstünde. Hem belki onlar yaptı.
Ceylin deli etme adamı. Gittin yaptın sahte ihbarını, yakalattın, işin bitti. Pars burada, Eren de başlarında. Hadi.
Hayır diyorum, hayır.
Sonra okursun ifadelerini. Adam benimle konuşmaya kalktı. Seni eskaza görse ne olur, her şey ortaya çıkar. Hadi.
Umurumda mı sanıyorsun sen ya? Buraya kadar gelmişken gidip sorgularını izle.
Peki. Tamam peki. Buradayız, gitmiyoruz.
Ne yapıyorsun ya? Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Tamam. Bitmiştir. Dikkatli olacağım, söz. Ya çekil ya çekil. Duvar oldun resmen, çık. Tuvalete gideceğim, tuvalete.
Ilgaz? Bu ne ya?
Savcım kapattı beni buraya.
Hı.
Ne yaptınız?
Bitti.
Ee?
Ee?
Pars savcım, bitti mi ifade? Beynin empati merkeziyle esnemeyi tetikleyen bölge çok yakınmış. Biliyor muydun? Kurama göre empati duyan karşısındaki esnediğinde esner. Empati duymayan da esnemez.
Karışık. Tutarsız bir iddia bu. İspatlanmamış. Hiçbir geçerliliği yok biliyorsun değil mi?
Ay bak uykumu getirdin resmen.
Çınar esnedi. Bana İnci çok acı çekmiş mi diye sordu. Çınar yani. Bence aralarında böyle duygusal bir bağ var. Vardı.
Ozan Hoca'nın yerini söyledi sana sonra değil mi?
Evet.
Bize yardım etmek istiyor. O yapmadı Ceylin. İnanmaktan vazgeçme. Efendim hala.
Ilgaz oğlum. Bir oğlan geldi. Çınar'ın arkadaşıymış. Kitabım onda kaldı. İçeri girip alabilir miyim diyor. Baban da yok.
Nerede bu oğlan?
E, kapıda şimdi. Ben içeri geçtim, seni arıyorum.
Hala Ilgaz köşeye dönmüş geliyor, ona sordu. Hemen de kapıyı kapat.
D- tamam oğlum. E, Ilgaz varmak üzereymiş. Sokağa döndüm. Beklesin, gelince ben vereyim dedi.
Ne oldu hala?
Kaçarak döndü gitti bu oğlan.
Hala kapıyı kilitle hemen, ben gelinceye kadar da kimseye açmayın.
T- Tamam oğlum.
Defne nerede, evde mi?
E, evde evde odasında.
Tamam bekleyin, hemen geliyorum.
E, tamam oğlum.
Hayatına yaprak çevirmemiş Çınar'ın kitap okuyan arkadaşı. Evde kesin mal var Zula. Onu almaya geldi. Ulan Çınar, ulan Çınar seni oradan çıkarayım teker teker kendi ellerimle kıracağım o kemiklerini.
Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen. Anlamsız geliyor şişeler, meyhaneler. Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen.
İyi değilim ben, hiç iyi olmadım. Sen gittiğinden beri dışarı çıkmadım. İyi değilim ben, ah hiç iyi olmadım. Yatakta döndüm durdum ama hiç uyumadım. Hiç faydası yok aldığım ilaçların. Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen. Hiç faydası yok aldığım ilaçların. Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen.
Bırak kendini. Bana iyi geldi, sana da gelir.
Anlamsız geliyor şişeler, meyhaneler.
Hadi git sen.
Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen. Hiç faydası yok aldığım ilaçları. Bana sen lazımsın, sen lazımsın.
Kahve?
Sütlüdür kesin o.
Hayır, bilemedim sayın savcım. Sade, sert.
Fincana koyayım onları.
Tamam.
Anlatsana. Ne dedi?
Ne diyecek? Bayağı perişandı. Çok korkmuş belli. Yani konuştuğunda el ayağı titriyordu resmen. E suçluluk, pişmanlık da var tabii. Düşünsene. Aynı kan, aynı anne baba yetiştiriyor ama kardeşler birbirine benzemiyor. Huysuyu olarak diyorum ben tabii. Sağ ol. Sonra bir hata yapıyor mesela. Senin de hayatın batıyor. Ama ne yapacaksın? Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Gene kardeş, gene aile. Bakma öyle konuşuyorum ama İnci'nin de Çınar'dan aşağı kalır yanı yok. O da işin içinde belli. Şanslısın biliyorsun değil mi? En azından kardeşin hayatta. Ben İnci hayatta olsaydı onu her türlü affeder kabul ederdim. Ben niye monologda kalıyorum acaba ya? Dilini mi yuttun sen?
Daha bundan dört saat önce. Emniyette. İçine bir kurt düşmüştü. Mesafeliydin Çınar'a. Ne oldu da şimdi kardeşim bana savunacak gibisin?
Ne var? Fikrim değişmiş olamaz mı?
Doğru düzgün söylesene sen direkt. Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki kardeşinin hala bir şansı var hayatta. Yani düzelebilir, düzelir. Eğer sen ona bu şansı verirsen.
Onu kaç kere hangi yollardan döndürdüm, ne şanslar verdim sen biliyor musun? Hayır. Sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Bir amacın ne söylesene.
Hiç.
Yok, bir ikna peşindesin.
Tamam. Ne yapacaksın bu haplarla? Anlat. Söylesene.
Doğru olan neyse onu yapacağım.
Ne?
Polise teslim edeceğim. İfademi vereceğim, savcı atanacak, dosya açılacak. Herkes yediği cezasını ödeyecek.
Ya kardeşin o senin, kardeşin. Ben İnci hayatta olsun diye canımı verirdim şu an. Sen ne doğruluğundan, ne dürüstlüğünden bahsediyorsun ya? Sen ne biçim bir abisin? Ha? Sırf adın lekelenmesin diye kardeşini mi yakacaksın gerçekten?
Kendim için değil, onun için. Yaptığı hatanın bedelini ödemesi gerektiği için.
Bırak ya. Hataymış. Kimsenin bildiği falan da yok.
Ne oluyor burada?
Hayatımda senin kadar katı, kütük gibi dürüst birine rastlamadım. Ama hayranlık duyuyorum. Gerçekten bravo. Adaletin herkese eşit, sıfır kayırma. Ama aynı zamanda senden tiksiniyorum. Ya sen bunu kardeşine nasıl yaparsın? Onun da benim de son ihtimalimizi elimizden aldın. Eğer kardeşimin dosyası faile meçhule düşerse sana bunu ödeteceğim.